Yoktu, ilk defa. Ben 63 yaşındayım. İlk defa bu mevsimde kar yağdı. Hasan amca.
Ha. Zarar ziyan oldu mu?
Yok, olmadı. Olmadı, olmadı zaten. Olmuş ağaç.
Kiviler olduğu gibi çökürttü. Meyvamız gitti. Bu andaki zararımız kivi.
Ha.
Kivi tarlalarımız olduğu gibi çöktü. Meyvesi de kayboldu. Zarar olarak kividen zararlıyız.
Evet.
İklim değişikliği hocam.
Yani Vaktinden erken.
Allah'ın emri.
Evet. Vaktinden erken kar yağdı. Bu şekilde kaldık. Bu şekilde kaldık hocam. Fındık tarlalarımız da hocam bu şekilde
Ziyan gördü, ziyan.
En çok zarar kivi. Hocam, zamanında erken mevsim şeyiyle kar geldi. Kivi tarlalarımız bu şekilde düştü. Çok maddi bir zararımız vardır.
Evet.
Ayda toplayacaktık.
Dur, dur. Ha, ne zaman toplanacaktı?
Bu 11. ay içerisinde kiviyi toplayacaktık. Toplayamadık. Kar geldi. Bu şekilde maddi bir zararımız, epey bir zararımız vardır.
Evet. Sigorta filan var mıydı?
Sigortamız yoktur. Sigortamız yoktur. Tarım sigortamız yoktur.
Kaydık eve odun almaya. Araba kaydı. Kaydı öyle de biz de biraz yardım ettik. Çukura attık arabayı.
Nasıl, kar güzel yağdı mı Umut?
Yağdı da.
He?
Yağdı, yağdı.
Sevindin mi yağmasına?
Azıcık.
He?
Azıcık.
Niye?
Öyle oynayacağım diye de.
Daha çok yağsa daha mı iyiydi?
Yok.
He?
Yok.
Ya kar yağdığı için ne düşündün, onu bir anlat bana.
Hiçbir şey.
Hiçbir şey aklına gelmedi mi?
Birazcık geldi. O da Kardan adam yapmak.
Ne geldi? Anlat işte.
İşte yaptık da.
Uğraşıyorlar orada. Sen devam et. Gel, gel. Kar yağdı zamansız.
He, zamansız yağdı da, yağdı, yağdı. Ya, bu kadar bekleyemeydik. Yok.
Zarar var mı?
Yok. Bir tane armut dikilmiş Göksel'im. Elma. Ya başka bir şey olduğu yok. Neymişler de ekilmiş de.
Yücel abi.
Çağırma. Ben ne işte böyle karda kapandık da Yücel, karda, karda. Böyle köy, kardı, kar.
Tamam. Sen şimdi al, tamam.
Tamam bir.
He.
Annen nasıl?
İyi, iyi. Sağ ol.
Ha, iyi.
Bazen şeyleri kırdı, hurmayı. Bazen şeylere çok zarar verdi yani. Millet tedariksiz yakalandı ya, çok kötü oldu.
Kivi filan?
Kivi filan da gitti. Kivi filan da hep kopardı, mopardı. Teller bile koptu hep.
Elektrik?
Elektrik zaten yok iki gündür. <clears throat> Köye de araba normal gelmiyor yani. <clears throat> Greder gelecekmiş bugün. Bakalım gelirse, bilmiyorum yani.
Tamam.
Artık. Tamam.
Evet.
Odun bile kesmeye vaktimiz olmadı. Ben böyle geç kalmazdım ama işte usta çalıştırıyordum. İnşaatım vardı. Ondan sebep geç kaldım. Hala daha odun kesilmemiş mesela. Burada yığılıdır.